Bakın bakalım biz nereye geldik? Kocaman bir kule. Evet, şimdi buraya çıkıyoruz. Gel Mehmet Zahit. Gel.
Baba.
Merhaba. Evet, şimdi yukarı çıkıyoruz. Oo. Evet. Göl biraz kurumuş gibi tabii ki. Evet çocuklar. Bakın orada göl var. Evet. Neresi burası? Mehmet Zahit. Bak bakalım. Nereye geldik? Şöyle bir dolanalım. Gel bakalım yanıma. Çok güzel rüzgar da var. Umarım ses rahatsız etmiyordur.
Ben inatçı.
Şurada da bir seyir terası var. Evet Ömer Asaf, bak bakayım bana. Nereye geldik?
Bak lokanta.
Kuleye mi geldik?
Evet.
Çok güzel değil mi?
Baba ben oturdum burada. Bak ben.
Oradan mı bakıyorsun?
Bak ben oturdum.
Oturdun mu?
Evet burada.
Hmm.
Ben yat.
Yatma, o yok. Üstümüz kirlenir. Hadi kalkalım yerden.
Hadi yat.
Mehmet Zahit, sen ne yapıyorsun?
Hı?
Neresi orası?
Hı?
Hadi gel bakalım.
Baba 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 çık.
Hadi manzaraya bakın.
Çık. Baba inatçı.
Aşağı mı ineceğiz? Tamam, bekleyin, beraber ineceğiz, tamam mı?
Baba.
Evet, manzaramız böyle, tekrar gösteriyoruz. Evet. Çok da güzel esiyor tabii ki. Çocuklar inelim hadi bakalım.
Hadi eve yok.
Gel Mehmet Zahit. Hadi gidiyoruz.